Emekle buluşturan MÜSİAD'ımızın düzenlediği bu anlamlı programda sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Erciyes gibi yüce, Koca Sinan gibi zarif ve titiz, özü sözü bir olanların şehri Kayseri'de siz kıymetli kardeşlerimle bir arada olmaktan çok büyük memnuniyet duyuyorum. Çünkü Kayseri sabırla, alın teriyle ve dualarla büyümüş bir irfan yurdudur. Kıymetli misafirler, ülkemizin sıkıntılı süreçlerden geçtiği, sermayenin dahi renklere ayrıldığı, dilinde dua, gönlünde iman, yüreğinde gayret taşıyanlara üvey evlat muamelesi yapıldığı o karanlık yıllarda 12 genç iş insanı bir araya geldi. Onlar farklı bir vizyon ve bakış açısına sahiptiler. Erdemliydiler, gayretliydiler. Kendilerini davalarına adamışlardı. Başka bir yol mümkün diyerek yola çıkmışlardı. İnanmışsan eğer yüreğinde sarsılmaz bir inanç gibi başlamışsın demektir yürümeye. Karanlıklar ardından doğan sabahlara dediler. Yol taşlıydı. Yol engebeliydi. Ama kader gayrete aşıktı. Onlar iş dünyasına yeni bir ses, yeni bir soluk getirdiler. Ve bu kuruluşun adı sadece tabelada bir yazı değildi. Bir niyetti, bir iddiaydı, bir duruştu. Adı da MÜSİAD dediler. Allah onları kuranlardan da, yaşatanlardan da razı olsun. Peki MÜSİAD'ın ilk fahri üyesi kimdi? Recep Tayyip Erdoğan. Sayın Cumhurbaşkanımız bu yıl düzenlenen MÜSİAD 28. Olağan Genel Kurul toplantısında yaptığı konuşmada demişti ki 1999 yılında Pınarhisar'a gitmeden önce MÜSİAD'ın beni ilk fahri üye olarak kabul etmesinin anlamını, mesajını ve kıymetini her zaman şükranla hatırlarım. İşte bu cümle dahi MÜSİAD'ın vefasının en net ifadesidir. Kıymetli kardeşlerim, MÜSİAD alın terinin adıdır. Toplantıda da söyledim. Eli kârda, gönül yarda diyen bir geleneğin mirasçısıdır. Helal kazancın, yerli duruşun, girişim ruhunun örgütlü gücüdür. Sizler yüksek ahlak, yüksek teknoloji şiarıyla ahlakı ilke, teknolojiyi hedef gören ve Anadolu'nun bereketini dünyaya taşıyan bir erdemliler hareketisiniz. Bugün büyük bir kurumsal yapıya ve çınara dönüşen MÜSİAD, yurt içinde ve yurt dışında toplam 178 şubesi ve 14 bini aşkın üyesiyle bu topraklardan aldığı gücü dünyanın en ücra köşelerine dahi taşıyor. 60 binden fazla işletmeyi temsil ediyor. Yaklaşık 3 milyon insanımıza istihdam sağlıyor. Bizim medeniyetimizde ticaret yalnızca ürünün değil, ahlakın, sözün ve güvenin dolaşıma girmesidir. Bu nedenle ticaret bizim kültürümüzde, medeniyet tasavvurumuzda asli unsurlardan da biridir. Bu topraklarla birlikte iş yapmanın köklü bir geleneği vardır. Hilful Fudul'den Ahilik Teşkilatı'na uzanan çizgi, mazluma kol kanat germeyi, haksızlık karşısında durmayı, kaliteyi ve liyakati öğretti. Hilfül Fudul, haksızlığa karşı ortak vicdanın ittifakıydı. Ahilik ise ustalığı ahlakla, zanaatı zarafetle, kazancı kardeşlikle bütünleştiren bir insan ve iş mektebiydi. Bu miras bugün MÜSİAD'ın omuzlarında yükselmektedir. Türkiye Yüzyılı vizyonu ise işte bu medeniyet kodlarımızı 21. yüzyılın diliyle yeniden inşa etme iddiasıdır.
Bu vizyon yüksek ahlakla yüksek teknolojinin aynı çatı altında buluşmasıdır. Savunma sanayinden dijitalleşmeye, enerjiden sağlık teknolojilerine, tarımdan lojistiğe uzanan geniş yelpazede yerleşme, millileşme ve küreselleşmeyi dengeli bir bütünlük içinde ele alan bir yol haritasıdır. Türkiye Yüzyılı yerli ve milli kurumlarla büyük sıçramalar dönemi olacaktır. KOBİ'lerimizi ölçek ekonomisine taşıyan, Ar-Ge ve inovasyona yatırım yapan, ihracatta yeni pazarlara kapı aralayan her adım ülkemizi bir üst lige çıkaracaktır. Sizler bu yolda ahlakı kaliteye, kaliteyi rekabete, rekabeti ihracata, ihracatı istihdama, istihdamı refaha dönüştüreceksiniz. Ve tüm bunları birlikte yapacağız. MÜSİAD iş dünyasında büyüdüğü gibi gönül dünyasında da büyüdü. Karz-ı Hasen sandığı ile ihtiyaç sahiplerine nefes oldu. 6 Şubat depremlerinde ilk andan itibaren MÜSİAD sahadaydı. Gazze'deki zulme karşı vicdanın sesi oldu. Bizim pusulamız hep insanlıktan yana oldu. Bugün Gazze'de süregelen soykırım, vicdan sahibi tüm yürekler tarafından lanetleniyor. Birileri kötülükleri içinde boğulurken Filistin'i tanıyan ülkeler hamdolsun çığ gibi büyüyor. Türkiye olarak 7 Ekim 2023 tarihinden itibaren AFAD'ın koordinasyonunda 14 uçak, 16 gemi ve 314 tırdan oluşan insani yardım malzemelerini Gazze'ye ulaştırdık. Sağlık Bakanlığımız ve Dışişleri Bakanlığımızın koordinesinde 2329 Gazze'li kardeşlerimizin ülkemize sağlık sebebiyle tahliyelerini gerçekleştirdik.
Biz devlet olarak sizler gibi yüreği sağlam kuruluşlarla birlikte mazlumların yanında durmaya, onların sesine ses olmaya devam edeceğiz inşallah. Bunun son örneğine de tüm dünya Sayın Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmada bir kez daha şahit olmuştur. Değerli kardeşlerim, malumunuz artık terörsüz Türkiye ile yeni bir sürecin arifesindeyiz. Yıllarca kaynaklarımızı tüketen terör belası geride kaldı. Barut sustuğunda toprağa tohum, gönle umut ekilir. Artık enerjimizi yatırıma, üretime, sanayiye ve eğitime harcayacağız. Ve sizler bu konuda da elinizi taşın altına koydunuz. Hazırladığınız Terörsüz Türkiye öneri ve faaliyet sunumu, kalkınma, uyum ve kardeşlik hukuku raporuyla terörsüz bir geleceğin inşasına güçlü katkılar sundunuz. Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde buyurdukları gibi birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Bizim mayamızda kardeşliktir, yolumuz birliktir. 1000 yıldır aynı sofrayı paylaşan, aynı duada buluşan, aynı mücadelede omuz omuza duran bu millet bugün de bir ve beraberdir. Aynı iradeyle dimdik ayaktadır. Kıymetli kardeşlerim, huzur ve güven olmadan ne üretim rayına oturur, ne yatırımlar istikrar bulur, ne de ihracat vites yükseltir. İçişleri Bakanlığı olarak bizler de Türkiye'nin huzuru için, milletimizin güvenliği için 675 bin personelimizle gece gündüz demeden ülkemizin her köşesinde teyakkuzdayız. Terörden organize suçlara, uyuşturucudan siber tehditlere, asayişten göç yönetimine ve trafik güvenliğine kadar her alanda veriye dayalı, teknoloji destekli, insan odaklı, hukuk temelli bir mücadeleyi kararlılıkla sürdürüyoruz.
Şehir güvenlik yönetim sistemlerinden sınır güvenlik teknolojilerine, istihbari kapasitenin artırılmasından uluslararası işbirliklerine kadar her kulvarda da aynı şekilde, aynı hassasiyette çalışıyoruz. Örneğin son 2 yılda kişilere karşı işlenen 10 önemli suçta olay sayısını 61.235, mal varlığına karşı işlenen 9 önemli suçta olay sayısını 103.111 azalttık. Bu kabine dönemimizde ülkemiz genelinde yaptığımız operasyonlarla kom, narkotik ve siber alanda faaliyet gösteren 1308 organize suç örgütünü çökerttik, götürüp adalete teslim ettik. Yine bu kabine dönemimizde ülkemiz genelinde sadece zehir tacirlerine karşı yaptığımız operasyonlar sonucu 85.899 şahıs tutuklandı. Suçla mücadelede bizim kadar rakamları böylesine detaylı ve şeffaf bir şekilde açıklayan başka bir ülke kolay kolay bulamazsınız. Bakın, ABD Başkanı Birleşmiş Milletler kürsüsünde geçen yıl sadece ABD'de 300 bin insanın uyuşturucu nedeniyle hayatını kaybettiğini açıkladı. Oysa açıklanan resmi rakamlar bunun 1/4'ü kadardı. Bu rakam da çok büyük. Avrupa Uyuşturucu raporuna göre 2023 yılında uyuşturucu bağlantılı ölümlerin 1 milyon kişi başına düşen oranı Estonya'da 135, Letonya'da 129, Norveç'te 93, Türkiye'de 5,1. Biz bir rakamını bile kabul edemeyiz. Çok görüyoruz. Bizim değerli kardeşlerim bütün mücadelemiz bir insanlık suçu olan uyuşturucudan başta gençlerimiz olmak üzere tüm vatandaşlarımızı korumaktır. Ve biz bu mücadeleyi sadece ülkemiz için değil, tüm insanlık için yapıyoruz. Ve bugün buraya gelmeden önce kıymetli MÜSİAD önderlerine bakanlığımızın bu kabine dönemindeki Rakamlarını paylaştım. Trafik güvenliğiyle de son konu trafik güvenliğine geldi. Orada tamamladık. Az önce kıymetli Genel Başkan Vekilimize huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Yolların kralı yok. Yolların kuralı var. Bu kurallar trafik kanununda Gazi Meclisimiz tarafından kanunlaştırılan metinler. Kuralları niçin yapıyoruz? Caydırıcı olmak için. Caydırıcılığı güçlü yapmaktaki niyetimiz nedir değerli dostlarım? Bir kültür, yani trafik kültürü oluşması için. Dünyanın başka bir ülkesine gittiği zaman daha uçağa binerken veya orada havalimanından çıkarken, kiraladığı taksiye binerken, araca binerken oranın trafik kültürüne riayet etmeyi kendine adapte eden kardeşimiz bizim ülkemizde aynı hassasiyeti gösterdiği zaman arzu ettiğimiz trafik kültürü oluşmuş demektir. Değerli kardeşlerim, denetim, güçlü denetim ve onun beraberinde yeni inşallah Gazi Meclisimizin takdirlerini arz ettik. AK Parti grubumuz tarafından. O yasalaştığı zaman bakın şöyle olacak. Ceza güçlü olduğu zaman, denetim güçlü olduğu zaman insanlar harfiyen uyuyor. Az önce yasa dışı çakarla ilgili örneği verdi kıymetli Genel Başkan Vekilim. 30 Kasım 2024'te yeni cezayı, caydırıcı cezayı getirince 8 ayın sonunda %86, denetimi %300 artırmamıza rağmen şimdilik %86 bu bitti. Hatta ikinci volüm o yüksek rakam cezayı 8 ayda şu ana kadar alan vatandaş sayımız bir kişi. Hani bu rakamlar büyüktü? Değerli kardeşlerim, biz 17,4 bir günde trafik kurallarına riayet etmeden kazalar sebebiyle hak vaki olan maalesef vatandaşlarımızın sayısı. Hedefimiz şu: 2050'de öyle bir güçlü bir bilinçlenme, trafik kültürü oluşturalım ki hiç kaza olmasın. Ama 2030'un sonunda Sayın Cumhurbaşkanımızın strateji ve eylem planında bizlere vermiş olduğu talimat en az %50 bunu düşürmek. Kararlıyız. Trafik ekip, trafik araç sayılarımızı artırdık.
Yaka kamerası ilk defa ekranlarda buradan söylüyorum. Geldiğim günden beri yaka kamerasını biliyorsunuz yaygınlaştırıyoruz. Bu ayın sonu olmadan önce emniyet ve jandarma trafik görevlerimizin tamamında yaka kamerası işi bitiyor. Niçin yapıyoruz bunu? Bu güçlü denetimde benim vatandaşıma polis ve jandarmam nasıl davranıyor? Bunu kaydediyorum ve geriye doğru 30 gün saklıyorum. Aynı zamanda polis ve jandarmamızın da hukukunu korumak istiyoruz. Çünkü teknoloji böyle bir nimet. Bunu da yapıyoruz. İnşallah istiyoruz ki yollar sağlıkla gidip afiyetle varmak istediğimiz yerlere bizi kavuştursun. Sabahleyin çocuklarımızı, işe giden evin reisini, efendim hanımefendiyi akşam sağ salim evlerine gelmeleri, dönmeleri. Bunu çözebiliriz. Bunu başarabiliriz. Buna inanıyoruz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu trafik güvenliği ile ilgili bu çalışmalara hep beraber imrendiğimiz, bizde de böyle olsun diyeceğimiz bir trafik kültürünü sağlam bir şekilde tesis etmek için hep beraber gayret göstereceğiz ve yardımlaşacağız diyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle MÜSİAD'ın 110. Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu büyük buluşmada emeği geçen başta MÜSİAD Genel Başkanımız Burhan Özdemir kardeşim olmak üzere MÜSİAD'ın tüm kıymetli üyelerini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin diyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Hitaplarından dolayı Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz ve bir müddet daha sahnede misafir etmek istiyoruz Sayın Bakanımızı. Günün anlam ve önemine binaen plak